Arkadaşlar videoya başlamadan önce buraya yeni bir sığınak yapacağım. Çünkü eski sığınak silinmişti. Bu Ramazan'a özel videodur. Yani o yüzden like atmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Komutanım şu tuşa basarsanız Tatar yayı da şey olacak. Yani hazır olacak. Tamam, hemen basıyorum. Ve komutan basar. Aha, şimdi bunu pistondan çıkarma zamanı. Ben de tuşu bıraktım. Ve Tatar yayı da hazır oldu komutanım. Şimdi bu tuşu şey olarak, yani hediye olarak üst tarafa koyuyoruz biz. Tamam. Evet. Şimdi oraya düğmeyi koyduk. Evet komutanım, Tatar yayı da hazır oldu. Şimdi gidebilirsiniz. Tamam. Whee. Arkadaşlar eğitimimiz bitiyor. Aynı anda birbirlerimize vuracağız. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Evet, eğitimimiz bitti. Şimdi artık gidebiliriz. Evet, şimdi gidiyoruz. Bu arada bu nasıl yürüme lan böyle ağır oldukları için, neyse. Hadi bakalım, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Vay. Ha ha ha. O hurdayla beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Oğlum bunu hurda yığını mı sandın sen? Ha, ne olmuş? Ha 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 ha, ne oldu? Oğlum bu nasıl silah lan böyle? Gel bakayım şimdi. Senin o okların bir şeye yaramaz o koçbaşı. Lan bu koçbaşı değil, geri zekalı Tatar al lan sana. Bum. Aa. Aa. Ne yapıyorsun lan? Kadına şiddet. Oğlum sen geri zekalı mısın? Kadına şiddet ne? He, ne oldu? Hani orada iniydi? Kolum kanlanmış olabilir ama bu seni yenemeyeceğim anlamı gelmez. Oğlum nereye atıyorsun lan? Hadi bakalım. Allah. Gel lan buraya. Sana şimdi aduket yapma zamanı geldi. Aduket. Allah. Kolum koptu, kolum. Aman kolum koptu. Bir dakika lan. Benim kolum koptuysa onunla bu silah ateşleyemem ki. Lan oğlum bu silah nasıl ateşleyeceğim? He he, ne oldu kardeşim? Abi yapma ne olur. Aa, vücudumu koparttı. Oğlum ne olur yapma. Ne oldu? Artistlik yapıyordun. Artistlik yapıyordun. He? Artistlik yapıyordun. Ne oldu? Yani Tatarya'nın gücünü hafife almamanız lazım yani. Bu Tatar yayı çok güçlü.
Çok güçlü Tatar yağı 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 yağı. Neyse şöyle sürelim var. Üstüne süreceğim senin, gel buraya. Dım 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 dım. Zaten ölmüş gerizekalı. Lan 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 lan, hayır hayır. Aa, bacağım. Bacağım. Bacağım arbalet giriyor. Aman aman. Hemen içeriye döneceğim.